Merhaba arkadaşlar. Gün ısınız ısıtmıyorsa bakın buradaki bu vidaları açıyoruz. Yüzüğü çıkardık. Bunu kenara bırakıyoruz. Sonra sağ taraftaki plastiğe gidiyoruz. Onun yüzüğünü de çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi. Burası çok önemli. Bunlar yalama yapmaması lazım. Bunların kesinlikle boş dönmemesi lazım ki hava aldırmasın. Evet. Bakın bu yalama olmuş galiba. Biraz zor çıkıyor. Şu an çıkarıyoruz bunu. Evet, bunu da aldık, kenara bırakıyoruz. Burası çok ama çok önemli. Bunlar yaptıktan sonra buradaki vanalarımızı soğuk ve sıcağı ben önceden kapattım. Kapatıyoruz. Bu vanalarımızı kapatıyoruz. Çünkü kazanlarımıza su gitmesin. Ben size birazdan bir püf noktası daha paylaşacağım. Gün ısıcı bunu size geldiğinde eminim kazan değişecek diye sizden 400-500 lira para isteyecek. Bunlara inanmayın. Şimdi bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bunun çıkması lazım. Bekleyin. Bakın. Yavaş yavaş çıkacak. Şimdi bunun için kalın bir tornavida almamız lazım ki kuvvet insin. Kalın tornavida olmadığında bu işi biraz zor yaparız arkadaşlar. Kalın tornavidamız olmadığından biraz zorlanabiliriz. Bir saniye. Şimdi bakın. Arkadaşlar burası çok önemli püf noktası. Şimdi bunu bir şekilde çıkarmamız lazım ki suyumuz boşalsın. Bakın bu biraz şey olmuş. Ne zamandır temizlenmediğinden zorlanmış. Bakın şimdi bunu yavaş yavaş çıkarıyoruz. Şimdi göreceksiniz. Bu gibi durumlarda suyunuz hiçbir zaman temiz, sağlıklı ve sıcak su aşağıya gelmez. Bakın şimdi temizliyoruz. Akan pisliğe bakın. Bunun temiz olasıya kadar bu su temiz olasıya kadar akmasını sağlıyoruz. Şu an suyumuzun sıcaklığı yok güneş olmadığı için. Şu an şeffaf şekilde döndü. Bunu tekrar bu şekilde kapatıyoruz. Bundan sonra Öbür tarafa geçmeden ilk önce burayı sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın bir saniye. İşte hava mı çekildi, sonradan düzelteceğiz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Arkadaşlar. Buralar çok önemli. Sakın sakın lastiği deldirmiyoruz. Lastiği deldirin, hava aldığında suyunuz hiçbir zaman tazyikli akmaz. Şimdi arkadaşlar akan çamurlu suyu siz şahit olacaksınız. Bakın. Bu da temizlene kadar akması lazım. Şimdi bu aktı. Bunu kapatıyoruz. Temizlendi. Onu kendimiz olacağız. Size az önceki bahsettiğim 500 TL'lik olay şu oluyor arkadaşlar. Size derler ki kazanınız delindi veya değişmesi lazım. Hayır. Bunu hiçbir zaman bu şekilde kabul etmeyin. Ben ne yaptım? Bakın. Şimdi size göstereceğim. Bu benim 14 yıllık kullandığım bir gün ısım. Bana dediler ki kazanın değişecek. Niye? Şuradaki yer delinmiş. Ben ne yaptım? Bakın yukarıya bakın. Bakın. Delik yeri açtım. İçine direkt boru koydum. Bakın orası yüksektir. Ve kullanmaya devam ediyorum. Siz bu şekilde kullanabilirsiniz. Herkese iyi günler.